Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Ramazan Alış ben. Buradan tüm dünyaya sesleniyorum. Bu akşam çıkacak kuşlar dünya starı kuşlar. Hikmet Şarlı'nın kuşları. Kütahya'dan Hikmet Şarlı'nın kuşları. Yani demek istediğim bu. Şampiyon olmak isteyenler, zaten şampiyonlar hep buradan alıyor kuşları. Şampiyon olmak isteyenler bu kuşları kaçırmasın. Özellikle kaçırmasın. Bakın sizin için gittim aldım. Yoksa kimse alamazdı. Ben gidiyorum alıyorum getiriyorum sizler için. Kaçırmayın abi. Kuşları da göstereyim. Babacım o kapıyı şey yap da çıkmasınlar. Abiler bakın. Kuşların hepsi hazır. İki tane beyaz hariç. Onlar havada daha. Bakın boncuksuz beyazlar var. Onlar hariç hepsi hazır. Sayı, metre ne ararsanız var. Bilginiz olsun. Hepsi hazır arkadaşlar. Ee, sarı boncuklu sabuni zaten dün uçurdu. Videosu var orada. Aç şu sabuni. Videosu var yine orada. Dumanlının videosu var. Mavi dişinin videosu var. Ee, dün orada çektiklerim. Ee, bilginiz olsun. Kuşların hepsi dünya starı. Sakın ha kaçırmayın abi. Evet. Ee, dediğim gibi alan gerçekten çok büyük kuşlar alacak. Sıra dışı kuşlar alacak. Beyazlar, meyazlar hepsi harika. Hele şu beyazın güzelliğine bakın. Kuşların hepsi kalem gibi. Evet. Yavru bebek daha hepsi. Ama mükemmel. Bir tane beyaz eke var. Hazır. Bu. Bu beyaz eke hazır. Ben bunu da izledim. Mükemmel. Evet arkadaşlar. Çıkmasın babacığım. İyisini isteyen kaçırmasın. Arka tepe sabuni yine uzun metraj. kırk metre rahat. dokuz on takla şu an. Şu sabuni. Ben çok kuş izledim. Ee, izleyemediklerim var tabi ara, aralarında. Ona da bekleyemedim. Hava yağmurluydu. Hatta e, Baki abi söyledi. Sen dedi keşke bekleseydin. Bakın arkadaşlar bunu hatta verirken diyor uçurmadım beklemedin hani hesabı. Bu miski çok seferli, yerine yirmi taklayla iniyor. Bilginiz olsun. Miski bakın açık miski. Arkadaşlar kaçırmayın. Kuşların hepsi şahane. Akşam dokuzda görüşmek üzere. Hepinizi bekliyorum. Sizler için aldım. Kuşların ellerine ayaklarına bakın. Her şeyleri mükemmel. Evet. Görüşmek üzere.